Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle MEXC DEX platformunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri MEXC DEX ile tanıştırmak istiyorum. Şu anda bilgisayar ekranımı görüyorsunuz ama ben işlemlerimi telefon üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Bunları hem mobil cihazlarınıza hem de yakın zamanda bilgisayar üzerinden de yapabileceksiniz. Şu anda ben gelip sizlere telefon ekranımdan bunları göstermek istiyorum. Bu sayfa açık kalacak. Telefon ekranımı sağ tarafa yansıtacağım. Gelip oradan da sizlere işlemleri göstermek istiyorum. MEXC DEX ile tanışın kısmında şu an sağ tarafa telefon ekranını koyuyorum ve oradan işlemlerimi sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sağ tarafta telefon ekranımı görüyorsunuz. Şu anda TestFlight üzerinden ben bunu sizlere gösteriyorum. Mobil cihazımda şu anda MXC'yi ben açmış oldum. Şu anda MEXC DEX'in ne olduğunu dair sizlere bunları anlatmak istiyorum. MEXC DEX nedir kısmında MEXC DEX birden fazla DEX'i entegre eden ve kullanıcılar için en iyi alım satım yollarını sunarak işlem farkı oranını azaltan ve alım satım maliyetlerini optimize eden bir merkeziyetsiz borsa olan DEX toplayıcı platformudur. MEXC tarafından sunulan en yeni merkeziyetsiz işlem çözümü olan DEX, 10.000'den fazla zincir üstü varlığın alım satımını destekleyerek kullanıcıların her zaman en iyi fiyatlarla işlem yapmasını sağlıyor ve sorunsuz bir şekilde DEX alım satım deneyimini sizler için sunuyor. Neden MEXC DEX kullanmalısınız kısmında DEX'in diğer kısımlardan geleneksel olan DEX'lerden ayıran kısımlarını sizlere göstermek istiyorum. Doğrudan MEXC hesabınızdan kolayca etkinleştirebiliyorsunuz bu kısmı. Zaten şu anda da görüyorsunuz. MEXC uygulaması veya web sitesi üzerinden erişimli tek noktadan sizlere bu deneyimi sunuyor. Spot cüzdandan doğrudan transfer ile yanlış işlem riski ortadan kalkıyor. Kullanıcı dostu, kolay anlaşılır ve tüm kullanıcılar için uygun olduğunu sizlere belirtmek isterim. Her işlem ve pozisyon kaydederek her zaman takip edilmesini sizler için kolaylaştırıyor. Bunlar da tabii ki kolay alım satım işlemleri, 100x fırsatı, daha düşük işlem farkları ve sürekli gelişim kısmıyla da burada sizleri destekliyor. MEXC DEX'i nasıl kullanılır kısmına gelecek olursak, nasıl bir DEX hesabı açabilirim kısmında bir DEX hesabı açmadan önce MEXC platformundan bir kullanıcı olmanız gerekiyor. Onun için de videonun açıklama kısmında bir tane link olacak. O linkten gelip siz de hesap oluşturabilirsiniz. Ben hesabımdan çıkış yapıp sizlere hesap oluşturma kısmını göstermek istiyorum.
Gelip burada hesap oluşturmak için videomun açıklama kısmındaki linke tıklamanız gerekiyor. Oraya tıkladığınızda gelip isterseniz mail isterseniz telefon numaranıza gelip bir hesap oluşturabilir ve yeni kullanıcı bonus olarak da 20 dolarlık bir bonus da kazanabilirsiniz. Aynı zamanda gelip Google kimliğinizi, Apple kimliğinizi, MetaMask'ini, Telegram'ınızı bağlayarak da bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Ben tekrar MEXC kısmına geri dönmek istiyorum. Gelip bunları yaptıktan sonra bir MEXC hesabı oluşturduktan sonra MEXC platformu nasıl indirebiliriz kısmını sizlere hemen buradan da göstermek istiyorum. Gelip MEXC borsasını hem App Store'dan hem Google Play'den kolaylıkla indirebilir ve mobil cihazınızdan da kullanabiliyorsunuz. Gelip bu şekilde indirip hesap oluşturduktan sonra bir hesap açtıktan sonra MEXC uygulamasını açıp ilgili sayfaya gitmek için yanında görmüş olduğunuz DEX kısmına tıklıyorsunuz. Sonrasında gelip buradaki kısımları onaylayarak gelip bunları onayladıktan sonra gelip buraya hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Ben hemen hesabıma giriş yapmak istiyorum. Gelip görmüş olduğunuz gibi ben bir hesap oluşturmuş oldum ve hesabıma giriş yapmış oldum. Sonrasında bunları yaptıktan sonra DEX hesabıma giriş yapmış oldum. Hesabıma giriş yaptıktan sonra artık MXC'nin DEX kısmına erişim sağlamış oldum. Gelip buradan DEX üzerinden varlık alımı nasıl yapılır diye bir soru soracak olursanız da şu anda DEX sayfasında cüzdan bölümünü seçiyorsunuz. Gelip buradan al butonuna tıklıyorsunuz. Kripto para birimini ve ağını seçtikten sonra şu anda zaten şunu da belirtmek istiyorum. DEX tarafına yalnızca Solana ağı Sol üzerinden Sol token transferlerini desteklemektedir. Gelecekte daha fazla ağ ve token desteği de ekleneceğini burada sizlere belirtmek istiyorum. Sonrasında almak kısmına tıkladıktan sonra kripto para birimi ve ağı seçtikten sonra transfer edilecek miktarı girin ve ardından onayla kısmına tıklamanız gerekiyor. Mesela bir Sol'i girdiniz ve confirm kısmına tıkladığınızda gelip bunu onaylamış oluyorsunuz. Sonrasında MEXC hesabınızdan DEX artı hesabınıza varlık transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Popüler tokenin alım satım kısmına gelecek olursak hemen ana ekran kısmına tekrardan geri dönmek istiyorum. Buradan gelip sayfanın alt kısmında yer alan al sat kısmı, şurada trade kısmını görüyorsunuz. Gelip buraya tıkladığınızda alım satımını yapmak istediğiniz tokeni seçmeniz gerekiyor. Mesela burada birçok kripto para şu anda mevcut. Mesela gelip Fartcoin'i ben seçiyorum. Gelip buraya geldikten seçtikten sonra emir türünü belirlemeniz gerekiyor. İlgili parametreleri örneğin fiyat, miktar gibi girip ve satın alma işlemini gerçekleştirmek için satın almak butonuna tıklamanız gerekiyor. Mesela gelip ben burayı seçtim. Market kısmına geldim. Bu şekilde yaptım. Gelip buradan buy kısmına tıklayarak alabilir. Buradan da sell kısmından satabilirim. Gelip buradan da bu şekilde işlemlerimi de yapabiliyorum. Bu şekilde işlemlerinizi yapabilir. Buradan da gelip grafik üzerinden de işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan market kısmına gelmek istiyorum. Sonrasında alım satım geçmişini görüntülemek için de gelip buradaki kısımdan Trade History kısmına gelerek buradan da alım yapmış olduğunuz, satım yapmış olduğunuz işlemlerin bütün detaylarını gelip size buradan pozisyonlarınızı, işlem geçmişinizi hepsini gelip buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Şu anda son kısım olan da DEX üzerinden varlık gönderimini sizlere göstermek istiyorum.
Cüzdan kısmına geldim. Gelip buradan send kısmına tıklıyorum. Gelip sonrasında buradan yine tekrardan ağ olarak şu anda Sol'i destekliyor. Kripto para birimi ve ağ seçtikten sonra miktarı girmeniz gerekiyor. Yine ben bir Sol'i girdim mesela. Sonrasında onayla butonuna tıklayarak DEX hesabınızdan MXC hesabınıza varlıklarınızı transfer edebiliyorsunuz bu şekilde. Yani bu sizin aslında MXC Global hesabınıza bağlı. Siz kendi MXC DEX hesabınızdan CEX borsası yani MXC'yi transferinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz ve gelip history kısmından da geçmiş kısmından da yapmış olduğunuz bütün işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan bilgisayar ekranına geri dönmek istiyorum. Burası bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle MXC borsasının DEX kısmını incelemek istedim. Videomun açıklama kısmı linklerde bütün detayları bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.